Kepez ilçesinde yaşayan iki çocuk babası Mehmet Ali Hamarat'a 2006 yılında herediter spastik paraparezi teşhisi konuldu. Tedaviyi aksatan Hamarat'ın tutmayan bacaklarının üzerinde yıllarca yürümesi sebebiyle ilk önce 2014 yılında sağ bacağı, ardından diğer bacağı kangrenden dolayı kesildi.
2006'ya kadar haberim yoktu bu hastalıktan. Ama bu hastalık belirli bir yaştan sonra vuruyormuş bizlere. Ve 8 kardeşiz, üçümüze vuruyor bu. Ve üçümüze vurduğu için benim ameliyat olma şansım yoktu. En büyüğümüz ameliyat oldu. O şu anda iki bastonla yürüyebiliyor. Ama onun haricinde ben ameliyat olma şansım olmadığı için ayaklarımı ve dizlerimin üstüne çok süründüm. Süründüğüm için mecburen kangrene çevirmiş.
Eşinden aldığı destekle ihtiyaçlarını karşılayabilen ve yatağa bağlı şekilde hayatını devam ettiren Hamarat'ın şükür mesajları ise duygulandırdı.
Çok şükür, hamdolsun her zaman için. Yani benim gibi olanlara da ben bunu tavsiye ediyorum. Şükrün arkasında dursunlar. Başka bir şey yok. Şükrettikleri müddetçe Allah onların sırtını yere getirmez.